Basın arkadaşlar. Düşünün ki 22 yaşında bir genç kadın hemşirelik okuyor, son senesi. Yarın seneye belki de bir hastanede çalışacaktı ve sağlığımız için uğraşacaktı. Ne yazık ki polis memuru diye ihraç ediliyor ama villada yaşıyor. Ve ben zaten polise oldu bitti güvendiğim için, önce güvendiğim için evladım elimden, karakola elimle götürdüm, elimden aldılar ve bir daha vermediler. Ben 30 yıldır aynı acıyı yaşıyorum. Ben o anneye babaya bu acıyı nasıl paylaşacağımı bile düşünemiyorum. Çünkü bu bir vahşettir, bu katilliktir, bu zalimliktir ve buna göz yumanlar da onunla birlikte aynı suçu işlemiş olurlar. İçişleri Bakanı'na, Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Bakın hep haksız, hukuksuz basın arkadaşlarımız olsun, diğerleri olsun içeride yatıyorlar. Bu katili nasıl villalarda yaşattınız ve bu kızın ölümüne sebep oldunuz? Ve bu en ağır cezayı alması için de arkadaşlarım da dediği gibi biz hep kadınlar olarak, ben de bir acılı anne olarak takip edeceğim. 73 yaşındayım. Ben bugün evimde sıcak yattım. Burada ne işim olur? Çünkü bunlar hepsi bizim çocuklarımız. Bunlar okuyacaklar. Bunlar bize faydalı evlatlar olmak için okuyacaklar. O katil gibi bir insanı parçalayıp da valize koyup da yol kenarına atmak ne demektir? Buna nasıl bir ceza verilecek? Hangi adalet varsa, ki adalete de pek güvenimiz kalmamış ya. Her neyse yine adalet diyoruz. Ağzımızdan o kelime çıkıyor. Hepinize teşekkür ederim.